İki evde yabancı gibi yaşamaya başlamıştık. O kendi odasında sürekli oyun falan oynuyordu ama böyle bağırarak, kahkahalarla falan. Sonra ben de işte bana iyi gelen ne varsa onu yapıyordum.
Eğer ilişki içinde partnerin bireyselleşmeye başladıysa, sen bireyselleşmeye başladıysan ve birbirinden uzaklaşmaya başladıysan maalesef ki o ilişkinin sonu gelmiş demektir. Buradaki kastımız kendimize bir özel alan oluşturmak, oluşturmamak değil. Bunlara ihtiyacımız var. Ama bizim birlikte geçireceğimiz zamanlara da ihtiyacımız var. Eğer partnerin senden uzaklaştıysa, sen ondan uzaklaştıysan, hayatınız artık ortak noktada birleşmiyorsa ilişkiye veda zamanı gelmiş demektir. Bunu ertelediğinde ya da bunu düzeltmek için bir şey yapmadığında her şey daha kötüye gidecek. Eğer böyle bir ilişki içindeysen lütfen bu durumu sorgula.